yüz elli dolarlık bir C S G O bıçağı çekilişi yapıyorum Hellcase'de. Link açıklama ve yorumda. Hellcase nokta com'da kleanin kodunu kullanarak yüzde on bonus bakiye artı sıfır nokta yedi dolar bonus kazanabilirsiniz. Kasa açıp skin yükseltmeyle skin kazanabilirsiniz. Ekstra olarak günlük ücretsiz bonuslar var, onlardan da faydalanabilirsiniz.
Karaman komik anlar mı? Gir artık.
Hadi amına koyayım ya.
Selamünaleyküm.
Tıklayamadın.
Hayır, Basması da gerekiyor sonuçta.
Tıklayamadın.
Bildik altı dört şu an.
Lan tıklayamadınız, tıklayamadınız.
Abi beş dört şu an. Tıklamada bir süre ya.
Ben de.
Hadi Karaman.
Evet Karaman.
Ee, temizlemek için nereye gidelim?
Evet,
Ananı sikeyim söyledim.
Duş.
Eksi bir.
Sevişmenin öbür ismi.
Baştan söylesene. Sevişmenin öbür ismi.
Ya bu araba neymiş böyle ya?
Ya Karaman senin var ya.
Ama lakka. Aa ben.
Dur Nuri git şimdi.
Aç ya Mami, solu bana bir aç ya Mami.
Gel
Yağmur sana dokunmayacağım Yağmur. Kenara dur. Sana dokunmayacağım Yağmur.
Algılamayacaksan küfür etmek istiyorum ya.
Bekle Nuri, bir sonraki tur geliyorum.
Kafayı
Karaman seni siksin Mert Karaman.
Ay Allah'ım ya Oğuz.
Süpersin Çağrı.
Ciddi bir şey
Allah'tan hani burada konuşuyoruz. Elimizden bir şey de gelmiyor ya. O rahatlatıyor beni hani. Konuşsun dursun abi sabaha kadar.
Karaman ne
Ben Suriye'deki savaş.
Karaman sen ne yapıyorsun salak?
Oyunlarda
Yap bir daha yap Karaman, bir daha yap. Bir daha.
Karaman yapalım Karaman.
Ne yaptı ne yaptı görmedim.
Abi.
Bak bak.
Abi.
Ulan ne güzel yorumlar gelmiş. Çok teşekkür ediyorum.
Lan Batuhan'ın bok yemesi ya. Çağrı abi.
Abi. Efendim Karaman.
Efendiler kovalasın seni.
Buna banlasana. Banlayın bunu. Banlayın bu kendine bir gelsin. Banlayın ipneyi. Uzaklaştırın bu Discord'dan. Banlayın. Attın mı?
Yolladım.
Ha, helal olsun. Piçe bak ya. Ne yiyor ne içiyor belli değil ama vodka vişne mi yapıyor? Ne yapıyor anlamadım ya. Gelip gelip yana sarıyor ya.
Efendiler yesin.
<laughs> Rahatsız amına koyayım ya.
Tamam, bir kadın senin kucağında kanka. Kulağına seksi böyle fısıldıyor. Sen de gülüş atıyorsun. O gülüşü istiyorum senden.
Çağrı.
Bütün havamı açıldı beni. Bütün moddan beni çıkarttı bak bu pezevenk. Hiç ben moda giremedim kabul. Yemin ederim gram moda
Hep sessiz olalım.
Sana diyor ya.
Hani kızlar makyajı kendi için yapıyordu ya Yağmur.
Deney yapıyorum bla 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 işte.
Ya kız sen ne diyorsun amına koyayım?
Deney yapıyorum. Ya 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 akşam deney yapmıyorum tamam.
Ne diyor ya salak? Ne diyorsun?
Boya çok
Ay çıldırdı mı Secret ha?
<laughs> Çıldırma ya, bir sakin ol ya. Bu kadar çıldırmanın ne anlamı var? Aa, bir V C yapalım.
Bu adam olsun ya.
<laughs>
Kalk siktir git.
Sen siktir git.
Nereden biliyorsun ya? Sen mi kurdun üniversiteyi amına koyayım?
Oğlum kültür bu İncirli'deki kültür işte.
Sen ne demek istiyorsun la? Bana kültürsüz mü dedin şimdi?
Ya deli oğlum, bastı bastı konuşma, sikeceğim ben anda senin ya.
Karaman niye sinirli oğlum?
Oğlum e, şey diyor, iki yüz dolar diyor topladım bugün diyor. Dedim oğlum sen bu gelenek ve adetlere ve görenekleri hani bitirmedin, helal olsun dedim ya. Aşık toplamış Ya baba bizde şimdi çok fazla çoluk çocuk olmaya başladı.
almış.
Söyle Oğuz.
iki yüz dolar da diyorum manidar bir rakam toplanmış da nereden anlamadım. El öperek mi başka bir şey mi öp?
Daha sesin gelmiyor.
Olacak.
Kesiliyor Oğuz.
Ya.
Olacak.
Ya yıllardır yazılımcı abi bir tane mik- mikrofon alamıyor daha ya.
<laughs> Sakin olsana.
Lan niye bağırıyorsun?
Niye sinirlendin lan adama?
Sen niye atak geçirdin ya Karaman, onu anlayamadım. Şurada arabayla arabayı yerde paraşütsüz sürdüğü an eşittir Hasan'ın porno sesine girip boşalma ana eşit yani, anladın mı? O kadar milisaniyeler yani.
Hadi Karaman.
Karaman.
Eyvallah kardeşim.
Karaman sen de ters takla, yan taklat yan.
Efendim abi. Ben de abi. <laughs>
Bak kalp ritmi vardı bir ara.
Hani?
Karaman.
Paraşüt açmıyor oğlum.
Space! Lan space!
Bu ne abi?
Allah Allah.
Düştü amına koyayım, suya düştü.
Niye bir...
Oğlum niye paraşüt?
Karaman paraşüt space ya amına koyayım. sekiz eldir oynuyorsun.
Abi niye söylemiyorsun?
Söylemiyorsun.
Lan space dediğim anda bile basmadın ki.
Konuşmadın mı sen?
Hatırlamıyorum ki oğlum.
Ben bununla oynarım, bununla oynarım.
Mami arkamdan gel.
Ona satının vallahi kafana sıkarım. Orospu çocuğun kafana sıkarım. Onun götüne al, al onu. Eğimine bak amına.
Sikerim ağzını yürü.
Amcık mimar seni.
Bak onu sana neler diyor, bak onu sana. Konuş ya.
Abi C S'ye yeni bıçak gelmiş.
İyi bu.
Bana ne?
Şu başı.
Ha, belki bakmak istersin diye dedim.
Aklına Acun abi.
Salak. Salak ya.
Aptal mısın?
Ya şu haritalar bitti mi ya? Bu haritalar bitti mi ya Muhammed?
Hadi Karaman.
Bu
Hadi kara.
Karaman çok kontrolsüz giriş.
gelmiyor ya hiç.
Ya en zevkli haritalar niye gelmiyor abi ya?
Başında uyuyakalsana.
Hiç açma, beşe bas, hiç açma.
Karaman atlasana lan suya.
Beşe bas. Bekle, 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 bekle. dokuza bas oğlum, tamam bu kadar beşe basmana gerek yok.
Bir- bir tur bir
Aç! Lan aç! Açsana!
İntihar etti ya.
Bak salak bak.
dokuza bas, dokuza.
Gülüp gülüp bir ortalığı karıştır bir turda.
Kendi de kopuyor ya.
Ya Allah'ın kahretsin seni. Görüyorsun araba takla atmaya çalışıyor artık. Orada bırak artık ya orada.
Mikrofonum kapalıymış.
Atlatamadım abi. Rengini merak etti de Nuri, o yüzden bastı ona. Beyazmış diyor. Sakinleştirme yöntemine bak, beyazmış diyor.
Hadi
Aa, kemer kazandı.
Hadi Ercan. Çekmek dört.
Şimdi kemerden kazanmaktan torpil, bak torpil olabilir.
Çekmek üç.
Ee, halat çekmek bir. Ben basıyorum.
Nerede halat çekmek?
Bir.
Dur bir sakin ol be kardeşim. Amına koyayım ya. Bir dakika dur ya.
Teşekkürler Karamel.
Bir dakika dur, biz de bir bakalım ya kelimelere.
Allah bir gözünü.
Ercan da mavileri mi anlatıyor?
Hiçbir şey değişmemiş.
Ya sen kırmızısın.
Aynen kanka, mavileri anlatıyorum. Ha, aynen hadi yapın esprinizi, sorun etme beraber hadi.
E ama öyle.
Şey, şey hangisi hacker'dır?
Bu mal ne yapıyor ya? Bana bir bu girişimini anlatsanıza bana, bu ne abi yani?
Mert'e ben küfür edebilir miyim izninizle?
Tabi buyurun.
Bok!
Daha olmasaydı Karaman.
Terbiyesiz.
Harbiden terbiyesiz ya. Tamam.
Nerede izliyor kurallar?
Girerken.
Ben hiçbir şeyini okumadım.
Next next next.
Ee, gelmeyen var mı?
Samet abi gelsene hemen. Kısa.
Samet abi benim attım linkte mi?
Mami'nin sese bak.
Lan bunun dark modu yok mu ya?
<laughs> Samet abi benim attım linkte galiba.
Gitti aldı Instagram'ı gitti.
Ya Mert. Bir saniye Mert. Diyelim ki dark modu var. Ne yapacaksın? Dark modunu mu kullanacaksın?
Götüme sokacağım Karaman amına koyayım. Ne biçim soru bu ya?
Yayın tekrarının-
Dark modu var mı yok mu?
Yok demek ki yok. Olsa görürdün zaten.
Yayın tekrarının...
De, Dark Mode diyor ya.
Bugün köpeğime havlamayı öğrettim. Havla bakayım git. Daha sesli havla gerizekalı. Sana ne diyorum it.
Ben bir prezervatif takıp geliyorum ya.
İnşallah yavrucuğum. Karaman'ım.
Abi.
Ha, ne yapıyorsun?
E, yayın sonu seninle toplantı yapmam lazım.
Ne?
Efsane mükemmel şeyler buldum.
Ne gibi ya? Ne toplantısı ya?
Abi galiba sana yine bir sis makinesi aldırtabilir miyim diye düşünüyorum da.
Bak, sikeceğim belanı abiciğim.
Yok Karaman yok.
Ben
Abi, tamam.
Bak, ben de
kurumsal şirkette çalışıyorum, bu kadar toplantı yapmıyordum amına koyayım ya. Allah Allah.
Biliyorsun ben efsane şeyler atarım sana.